Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Brawl Stars'ta Brawl Stars'a gelmesi gereken güncellemeler hakkında bir video hazırladım size. Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesi için like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videoya geçmeden önce videoya like atıp abone olup bildirimleri açanlara inşallah oyunda istediği efsanevi karakter çıkar diyorum. Arkadaşlar bu video bir konsept videosudur. Videoda göstereceğim şeyleri Novaricco Tr YouTube adlı bir kanaldan aldım. Kanalın linkini açıklama kısmına koyacağım. Novaricco Tr kanalına da gidip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi dilerseniz videomuza geçelim. Arkadaşlar geçtik şimdi konseptli fotoğrafımıza. Burada ilk fotoğrafımız, toplamda bu arada 12 adet fotoğrafımız var. Dediğim gibi bu bir konsept videosudur. Genelde göstereceğim bütün fotoğrafların hepsi Brawl Stars'a gelmesi gerekenlerden biri. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bana katılıyor musunuz, katılmıyor musunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İlk fotoğrafımız biraz saçma. Şöyle kurallar diye bir şey yapmışlar. Yani bunu açıktan kapalı, kapalıdan açık yaptığınız zaman kurallar devre dışı kalıyor. Mesela bunun sistemini size anlatayım. Bu tabii ki de gelmez. Şöyle şimdi diyelim mesela 200 taşlık bir şey alıyorsunuz ya. Kafanıza göre onu 3 taşa indirebiliyorsunuz. Bedava yapabiliyorsunuz. Mesela parayla bir şey alacaksınız ya. Para vermiyorsunuz falan. Bu şekilde kurallar kısmını, kurallar kısımlı konseptli bir fotoğraf hazırlamışlar. Çok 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 imkansız olduğunu düşündüğüm için bunu ilk fotoğrafta olarak koymak istedim. İkinci fotoğrafımız Türk bir karakter. Geçen bir video hazırlamıştım. Brawl Stars'ı Türkler yapsaydı diye. Bu fotoğrafta yine vardı. Orada 699 taştı. Burada 42 taş. Karakterimizin ismi Palabıyık. Star yolundan alınır diyor. Efsanevi. Çalışması da nasıl olsun? Çalışması hakkında video koymamışlar. Ama mesela Dynamike tarzı veya elinde Türk bayrağı ile gezip, elinde Türk bayrağı, mesela bir elinde Türk bayrağı, öyle olsa daha mantıklı olur. Bir elinde Türk bayrağı veya bir elinde silah ateş ediyor falan. Bu şekilde olsaydı mantıklı olurdu. Bence oyunu Türkiye'de de çok oynandığı için, birçok Türk oyun oynadığı için bize özel bir karakterin gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Şu model güzel olmuş. Ben bunu beğenmiştim zaten. Arkadaşlar üçüncü olarak oyuna mutlaka eklenmesi gereken bir şey var. Sesli sohbet. Gerçekten ama gerçekten bakın bu bir ihtiyaçtır. Yabancı biriyle oynuyorsunuz. PUBG'de oluyor. PUBG'de yabancı biriyle oynadığınız zaman sesli sohbet açabiliyorsunuz. Mesela ben birini öldürüyorum abi. Adama git. Hani ben gidemiyorum. Mesela kit diyelim. Ben gidemiyorum. Hani sen git diyeceğim. Al diyeceğim. Hani ölüyorum veya diyelim adam farklı bir tarafta. Ben farklı bir taraftayım. Ölüyorum. Gel yardım et diyeceğim diyemiyorsun. Hani yıllardır bu aşılamadı. Bence oyuna karakter gelmektense, sürekli bir şekilde karakter getirmektense sesli sohbet getirebilirsiniz. Bu sesli sohbetimizin ilk fotoğrafıydı. Kapalı olan kısmı Bu açık yapılmış hali arkadaşlar. Sesli sohbetin açık hali. Arkadaşlar bu da sesli sohbetin oyundaki görüntüsü. Buna açık veya kapalı yaptığınız an, buraya geldiğiniz an şurada da bir kapatma tuşu olacak. Kapatma tuşuna bastığınız an sesli sohbetle konuşabileceksiniz veya konuşamayacaksınız. Bence oyundaki en ama en mantıklı, bakın ihtiyaç diyorum artık. İhtiyaçlardan biri sesli sohbetin oyuna gelmesidir. Dünyanın en ama en gerekli şeyidir bu diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar oyuna bir diğer eklenmesi gereken konsept fotoğraflarımızın arasında oyundaki diğer arkadaşlarınıza hediye gönderme sistemi var. Sadece arkadaşlarınıza değil, diğer kişilerle de paylaşmaya da giriyor bu. Şöyle söyleyeceğim. Mesela fotoğrafta 300 jeton gönderiyor. Bu bir konsept. Farklı bir şey de olabilir. Mesela elmas da gönderebilirsiniz. 3-4 maçlığına mesela diyelim Leon yoktur. Al Leon senin olsun hani. Son seviye. Mesela son seviye bir Leon gönderirsin ama rütbesi 1'dir. O şekilde bir şey olabilir diye düşünüyorum. Bu da ikinci fotoğrafımız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bilinmeyen kişisinden sana bir hediye gönderildi. Hediye bilinmiyor diyor. Bu şekilde bir güncelleme önerisiydi. Bu da hediye göndermek de güncelleme önerisi arasındaydı. Arkadaşlar bu arada Supercell'in tasarladığı oyunlardan birinde hediye farklı oyunculara gönderebiliyordun. Hangi oyun? Ben onu unuttum. Yorumlarda yazar mısınız? Lütfen yorumlarda yazmayı unutmayın. Hangi oyunda unuttum ben onu. Boom Beach veya Clash of Clans olması lazım da hangisiydi şu an hatırlamıyorum. Yorumlarda yazmayı unutmayın. Arkadaşlar geçtik 5. güncelleme önerimize. Star Çark var. Bu arada 12 fotoğraf dedim. Toplamda 6 tane falan güncelleme önerisi veya 5 tane güncelleme önerisi var. Toplamda 12 tane fotoğrafımız var. Burada Star Çark adlı bir konsept fotoğraf hazırlamışlar. Bunun amacı şu arkadaşlar. Çark var. Çarkı çeviriyorsunuz haftalık veya aylık. Mesela Leon, Colt, bu fotoğraflar tamamen işte dediğim gibi konsept olduğu için. Mesela Leon, Colt, elmas bir yerde çarkın dönen çarkta. Jeton mesela 100.000 jeton, 5000 altın. Mesela hangi oyuncunuz yok? Kit diyelim. Değerli olanlar Kit, Leon, mesela Edgar. Mesela yeni gelen karakterlerden Lumi falan. Böyle çarkı çevirdiğiniz zaman sizlere bedava haftalık veya aylık karakter, taş veya altın veriyor. Arkadaşlar taş dediğim elmas yani. Elmas, taş bunlar aynı şeyler. Altın, jeton bunlar aynı şeyler ama takılan takipçilerimiz oluyor. Böyle şeylere takılmayın arkadaşlar. Bu da arkadaşlar Star Çark'ın ikinci bir konsept fotoğrafı. Burada dediğim gibi çarkı çevirdiğiniz an, döndüğü an bu mesela karakter yapmış ya buna, fark etmiyor. Bu altın da olabilirdi. Mesela elmas da olabilirdi. Ya farklı bir şey olabilirdi. Kostüm de olabilirdi. Mesela emoji de olabilir. Arkadaşlar burada dediğim gibi yapmış. Görüyorsunuz burada boşa atmış, çevirmiş, boş gelmiş. Mesela altındır, jetondur. Mesela çeviri. Mesela bu bedava olabilirdi. Bir kere bedava çevirirdin. Anladın mı? Sonrası mesela 1 olurdu. Sonrası 5 olurdu. Sonrası 100 olurdu. Sonrası 1000 olurdu falan filan. Böyle katlana katlana giderdi. Bu Star Çark Güncelleme önerimizin son fotoğrafıydı arkadaşlar. Arkadaşlar son güncelleme önerimiz burada gördüğünüz üzere kostüm tasarla var. Toplamda 6 tane güncelleme önerisi vermiş olduk. Bununla beraber bu sonuncuydu. Hepsinin mantıklı olduğunu, ilk baştaki bu kurallar kısmının saçma ama videoya koymak istedim. Saçma olduğu için ilkine koymak istedim. Burada istediğiniz kostüm, mesela kostüm kısmı var. Buraya tıkladığınız zaman istediğiniz kostümü istediğiniz renkte kendiniz tasarlayabiliyorsunuz. Atıyorum, örnek veriyorum, Edgar karakterine bir, mesela Edgar karakteriyle bir kostümünüz var. Kendiniz bu kostümü değiştirmek istiyorsunuz. Mesela diyelim pelerinli bir kostümü var, tamam mı Edgar'ın? Atıyorum şu an, attım yani. Bu kostüm siyah. Uçları mavi. Altı da böyle yeşil falan. Siz bunu değiştirip mavi, rengini mavi yapıp uçlarını böyle beyaz, çizgileri de böyle kırmızı yapabildiğiniz bir kostüm tasarlama kısmı diye bir güncelleme önerisinde bulunmuşlar. Ben en mantıklısının sesli mesaj, ikincisinin de kostüm tasarlama olduğunu düşünüyorum. Genel olarak gösterdiğim bütün güncelleme önerileri en mantıklısıydı. Ama diyorum bakın, güncelleme önerisi değil. Sesli sohbet güncelleme önerisi değil. Sesli sohbet bir ihtiyaçtır ve bir an önce gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Arkadaşlar bu da bizim son fotoğrafımızdı. Son güncelleme önerimizle beraber videomuzu bitiriyoruz. Videoya like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.